Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte domates soslu kabak spagetti yapıyoruz. 4 adet kabağımız var. İlk olarak kabaklarımızın baş kısımlarını ve arka kısımlarını ince bir şekilde alıyoruz. Soyacağımızın şu tırtıklı kısmı ile yapıyoruz. Bu kısım değil de şuradaki tırtıklı kısmı ile. Kabaklarımız hazır. Onları haşlamak için bir tencereye biraz su alıp içerisine biraz da tuz atın. Daha sonra aynı makarna mantığıyla, tabii ki daha az süreyle onları haşlayacağız. Biz de bu esnada domates sosumuzu yapalım. Bir adet orta boy soğanı ince ince doğrayalım. Daha sonra havuç rendeleyeceğiz. Domatesimizi doğrayacağız ve 4 diş sarımsak rendeleyeceğiz. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip iyice soteliyoruz. Havuç, sarımsak ve soğanımız sotelendikten sonra, renkleri döndükten sonra içerisine bir yemek kaşığı salça koyuyoruz ve bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyoruz. Domatesleri de ekledikten sonra kısık ateşte suyu çıkana kadar pişiriyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra içerisine biraz tuz atıyoruz. Tuzu da attıktan sonra kabaklarımızı atalım. Ama çok fazla ölmesine izin vermeden geri çıkaralım.